Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Miramar haritasında yaptığım maçları izleyeceğiz. Birinci maç tek başıma oynadığım maçtır. Diğer maçlar duo şekilde oynuyorum. Özetle beraber iyi seyirler dilerim size. Evet, geldik yine <clears throat> Miramar'a. Allah silah. Rushlayacağım. 5 mermim var. Bir de tedavi edeceğim. Tedavi edilme. D.
Kemek. Bot da herhalde bu da. Bot diye düşünüyorum. Alalım. Yeterli. Alana da İlerideki evlerden geliyor. Oradan geliyor. Evlerde dolu harika olur. Değil herhalde. Alıp gidelim. Bana da gel. İlerideki evlere bakayım. Buradan ses.
Yapma ama ya. Yapma bu. Çok güzel pusma yeri buldun abi ha. Kitleri dizeceksin o kolonun üstüne.
Yatamıyorum ki işte, kolum üstüne çıkıyor.
Nereye gidiyoruz?
O sana cum diye siktir git ya. Bilmiyorum. Yukarıda yatarız ya. Şurası şey değil miydi? Benzinlik.
Evet.
Tamam, benzinliğe atlarız.
Tamam abi. Benzin alalım mı?
Yok. Bizimki dizel kanki, benzin değil.
Sen benzinlikte de çalıştın değil mi abi?
Hı hı. Sikeyim benzinliğini, çalışılmaz amına koyayım. Hiçbir benzinlikte çalışılmaz.
Niye abi?
<laughs> İşte. Adamın 3 kuruşluk arabası milyar dolarlık oluyor kanki.
Abi peki sen veya başkaları yeni başladığında benzin yerine motorin doldurduğu veya motorin yerine benzin doldurduğu oldu mu?
Çok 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 bir ya.
Nasıl yapıyordunuz abi onu peki sonra? Yani nasıl telafi ediliyordu?
Usta geliyor, depoyu boşaltıyor tamam. Depoyu çıkarıyor, temizliyor. Devam.
Yani
Arabadan arabaya tabii fiyatı da değişiyor.
mesela hiç karşılaş ne kadar da temizlettirdin? Bu tarafa inelim.
Sen düşün.
Buraya buraya buraya.
Kanka ben markları göremiyorum bu arada.
Yine mi abi? <laughs>
Önümde adam var. Önümde adamlar var.
Bir adam var abi.
Tamam, birini öldürdüm.
Yukarıda mısın sen?
Evet, üst kattayım ben.
Yukarı gelin mi? Aşağıda mı kalayım?
Yo yo, iyiyim ben. İyiyim ben şu an.
Belki ben değilim abi. Ben kendim için soruyorum belki.
Ha, gelebilirsin olur. Sıkıntı yok.
Abi help me. Help me.
Ben seni orada nasıl kurtaracağım? Nerede bebek?
İçeride. Şurada. Benim mavi kart alsana abi. Otomatiği alsana B'ye basıp yarı otomatik.
Kanka bizi burada sikecekler amına koyayım.
Rus abi adı. Abi ben pas geçiyorum burayı. <laughs> Abi ikimiz de niye biraz uzağa indik sanki? Sen daha çok uzağa indin ama.
Öyle öyle.
Abi koru beni. Abi koru beni.
Neyle 4 4 4x de mi amına koyayım, al. Öldün sen bu arada. Sen öldün amına koyayım.
Çıkmam.
Dönüp bakmadı bile amına koyayım.
Abi hedef ben miyim lan?
<laughs> Sen mi geliyorsun?
<laughs> Evet. Allah Allah.
İyi ha.
Aha bak tabanca verdi. Şimdi gelin siz.
Çok mu komik?
Abi fişek buldum abi.
Helal.
Yemin ederim. Atayım mı?
Ona atmayacağız. Atarsan at. Benim için fark etmez.
Alanda değiliz ama abi.
Adamlar gelecek. Kanka oyuna fırtına, kar fırtınası, çöl fırtınası onlar eklendi. Saçma sapan bir mekanik amına koyayım. Fırtınanın içinde kaldığın zaman hızlı koşamıyorum falan. Değişik değişik.
Abi sen ne ballısın ya.
Saçma sapan mekanikler.
Fişek dedim, fişek çıktı.
Sakin ol amına koyayım. <laughs> Ha, araba geliyor soldan.
Araç abi yoldan.
Soldan geliyor araba. Biliyorum. Dur.
Düşürdüm birini.
Helal.
Arkadaşı inecek. Yedi benden bir tane M24. Helal abi.
Öldü öldü.
Ben can basıyorum. Helal.
Sen can bas.
Abi adamı öyle bir aldım ki. Senin kadar iyi olmasa bile bize bir şeyler yaptık ha. Kitlerini ver. Ver. Tamam, başka bir şey verme sen. Ya Mert'cim öyle işte ya.
Hit vurdum lan orada. Bir tane bile vuramadın değil. Hit vurdum bir tane. Ne yapayım oğlum, alışkın değilim ki spreylere.
Abi
Burada fırtına amına koyayım. Çok güzel 3x sprey falan atıyordum ben.
adamlar nereye gitmiş abi? Adamın araçları nereye gitmiş diye.
Hmm. Bebe burada bir yerde indi. Ha burada.
Adam nasıl benim üzerime kırıp sonra bir anda yandan geçti. Ben dedim öldüm biliyor musun?
Hı? Yok şeyden, elbiseden öyle. Tamam sen mutfakta bir şey hızla gel.
Sen sür abi, benim canım az.
Benim o tuş neydi amına koyayım ya? Ha tamam buldum. Amına koyayım senin. Tam da gitti nerede bıraktı ya arabayı?
Canım çok az ha.
Nereye çarptık amına koyayım?
Yine abi. Şu an alana girip fişek atabiliriz bu arada. Hareket etme bir. Basabiliriz abi. Abi karşılık vereceklerini hiç düşünmedim biliyor musun?
<laughs> Salak.
Oha abi.
Bebekler iyi oynuyor. Çocuklar iyi oynuyor.
<laughs> Kaç. Lastik mi patlak bizim?
Yo.
Düzgün sür abi o zaman arabayı. Arkaya baktım abi ben yeterince, merak etme.
Arkadan motor geçiyor.
Nerede hani?
Şuradan bir yerden geçti amına koyayım. Ha araba.
Hani?
Şimdi şu sağa geçmişler bile.
Altımdalar şu an.
Evet evet.
Buradalar. Bir tane daha araba.
Çok yakın bize, saklan. Sıktım.
Helal.
Helal. Raşla.
Benim hitle birlikte öldü. Benim hitle birlikte bayıldı çocuk.
Raşla. Alan bombası atacağım oraya.
Alan bombasını at. El bombası attım.
Tamam. Nerede adam?
Alt katta, alt odada bu. Ya nasıl amına koyayım? Nasıl ya? Böyle bir şey nasıl gerçekleşebildi? Allah aşkına ya.
Abi ben de izledim. İmkansız bir şey de nasıl oldu hiç.
Of. Ya PUBG amına koyayım, yine yapacağını yaptın yani.
Abi alan geliyor, hızlıca can doldur.
Hı hı.
Seni bloklamayayım ben.
Bas değil, adamın çantasını alacaktım, sen aldın amına koyayım.
Ben boost basıyorum.
<laughs> Diğer bebe nerede?
Hiç fikrim yok da abi, gidelim bir an önce. Alan vurmuyor gerçi, gitmeyebiliriz. Sağlık eşyası yok.
Aha burada lan.
Sağlık eşyası var mı?
Bunda var, bunda. Var var.
Aa, 13 tane kit oldu abi. Ne yaptım ben?
Siz kitçisiniz abi. Benim kaç tane kitim var? 7. Yarısını atarım şimdi.
Abi attım ben de yarısını, alabilirsin.
Yok. Şunu atayım, şunu basayım.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Büyük ihtimal YouTube'da paylaşırım. İzlersin oradan anları, tamam mı? Hadi.
Baş paylaş kanki, hiç sıkıntı yok.
Bunların aracını alalım mı yoksa bunlar benzini bitti diye mi bıraktı?
Yo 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 yo, bizim araç diyeceğim ya, alan yakın ya, koşarız gel.
Adamlar olacak onun.
Bakayım alana. Olsun. Vurabildiğimizi vurarız abi.
Abi 30, 38 kişi nasıl var hala bu koskoca alanda ya? Küçük alanda ya.
Bandajım hiç yok ya benim. Bandajım var mı senin?
Benim de yok da solda adam yok abi. Sağdan sağdan gel. Ben çok göremezler ama alttan görür.
Siktir et, siktir et şimdi olana. Direkt alana girmeye bak.
Diyemedim bile bir şey şu an. Ben yatıp bu direkt.
Sağ üstte smoke var.
Ben yatıp var var.
Smoke mu? Var mı? Yok mu amına koyayım, çözemedim.
Ben yatıp can fırlıyorum abi.
Tamam sen full'ye gör.
Evet, sayın 7 kişiye sormak isterim. Eğer Mustafa abinin de yayın nasıl gidiyor? Akıştan memnun musunuz?
Kimse bir şeyden memnun değil amına.
Seyir zevkiniz nasıl?
Yarram gibi.
Adam var taşların orada.
Koş bu arada. Hiç bekleme. Hiç bekleme. Koş koş. Hiç vurma.
Biliyorum biliyorum. Abi bende fişek var hala, biliyorsun değil mi?
Olsun. Siktir et.
En son fişeği adamları atalım mı öleceğimizi anlayınca, ne diyorsun?
Dursun. Olur. Fırlat adamın kafasına amına koyayım.
Önümüzdeki tepe var bu arada. Şu an tek amacımız alana girmek olsun.
Abi sağ tepemiz de var biliyorsun değil mi?
Evet. Her tarafımız var.
Burada şu an çok iyiyiz biliyor musun? Bizi iki tarafta gören.
İki tarafta göremez de alan içinde değil. Alanda 15 saniye var. Bak bakayım alanda neredeyiz biz? Bence yayın diye.
O zaman lütfen <laughs> kasacak bir şey de yok abi Kick'te.
Evet.
Peki evlerde pusan vardır biliyor musun abi illa? Azıcık tanıyorsam.
Net vardır. Net net.
29 kişi nasıl olabiliyor? Eleyin abi birbirinizi ya <laughs> Allah Allah.
<laughs> Eleyecekler eleyecekler. Yavaş yavaş gidiyor. Oo, sağ üst karıştı.
Yesinler birbirini. Adam var yolda. Yolda şu an.
Gördüm.
3, 2, 1. 7.
Ben de yiyorum arkadan. Arkadan. Ha yok, o taraftan yiyorum.
Gördüm şuradan.
Ben öldüm, ben bayıldım. Tam markamda bak bebekler. Bak tam markamda helal.
Bir tanesini düşürüp alacağım seni dedim de olmadı.
Amına kodum.
Ha siktir şarjör. Ananı satayım.
Evet, solunda sıkıyor seni. Senin solundan sıkıyor. Sen benimle niye şey taktın ki?
Ne yapayım abi ben ya?
Sapresör taktın ki.
Şey mi, susturucu mu?
Ha.
Zevk olsun.
Nasıl zevk oğlum? Silah deli gibi sekiyor amına koyayım.
Şimdi kontrol edelim de o kadar şeyli değilmişim derler. Alışamadım da.
Yo yo, kontrol edelim ya, alışmamız lazım ya. Ben sıfırım zaten şu an.
İyi oynuyoruz abi yine de.
Bende hiçbir şey yok. Mesela ben oradaki adam nasıl ölmedi? Birisi bana bunu açıklasın.
Abi ben çok hasar attım biliyor musun oradaki adamlara bak. Çok ciddiyim, çok hasar attım.
Ben de vurdum.
O yolda geçene bir ayaktan vurdum. O sana vuranlara bir tane headshot attım bir tanesine. Kaskı kırıldı zaten.
Gördüm zaten. Gördüm zaten bebeğin şey vurduğunu. Tam çocuğa vurdum, çocuk da bana vurdu. Abi yine Miramar oynuyoruz ya. Nefret ediyorum abi Miramar'dan.
Abi senin şu Pinokyo maskesi çok korkunç duruyor biliyor musun? Araçtayken bana bakarken.
Evet. <laughs> Evet. O yüzden taktım zaten. Benim diğer setler de duruyor. Bak.
Daha güzel biliyor musun?
Bak.
Sen de beyaz giy.
Pinokyo seti.
Sen de beyaz giy. Sen de beyaz giy.
Pinokyo seti.
Beyaz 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 beyaz.
Bunu mu?
Ha ne dedin abi? Nasılız şu an?
Benim için fark etmez kanki.
Çok seksiyiz abi. Alırlar arabaya.
Ben oraya nasıl çıkıyordum ya?
Pecado mu yine yoksa?
Hiç bilmiyorum.
Abi bu sefer beni takip etsene. Bir İkimizi aynı yere atlatabilir miyim bilmiyorum da sen benim nereye atlayacağımı anlarsın.
Nereye atlayacağım? Kırmızı evlere mi atlayacaksın sen?
Ha oranın çatısına atlayacağım.
Atlatayım ben seni. Atlatayım ben seni. Takip et.
Tamam olur. Oranın üstündeki çatıları atlat işte abi.
Bir tane bile silah çıkıyor iki çatıdan amına koyayım.
Abi ama çok iş yapıyorsun biliyor musun eğer silah yani silah bir tane M16A1 çıksa harika. Bir de scope 3x'tir. Lazere bile okeysin.
Mesela atlatayım oraya, sıkıntı yok. Bir öncekinde ben markerları göremediğimden oyun içinde. Hiçbir şey yapamadım.
Abi bir şey diyeceğim de senin kameranın açısı değişmiş.
Günaydın.
Yok günaydın değil soracağım da soramıyorum. Yeni kamera mı aldın abi?
Yo.
Ben dedim kesin setup'ın yerini falan değişti.
Kamera değil lan. Bütün evet öyle zaten.
Çatıya sen de geliyorsun değil mi?
Hı hı. Atlayabilirsem atlayamadım amına koyayım.
Ben atladım.
Aşağı düştüm. Ben aşağı düştüm. Mortal ya. Hı hı.
Alo.
Çabuk çabuk.
Takip ediyorum. Haber olsun.
Eyvah.
Çatıya niye atlıyoruz ki abi?
İşte canım istedi.
Atlayamaz mıyız?
Atlarız da ya ölürsek?
Ölelim. Hayat zaten ölümden ibaret değil mi? Bak kaçtık bile. Bak şu an kaçıyorum ben.
Sen kaçtın abi.
<laughs>
Abi ben çifte pompalı aldım gidiyorum. <laughs> Ya ben niye böyle bir tuzağa yedim ya? Orada minibüs dolanıyor abi.
Hmm. Sesi geliyor zaten.
Hmm. Hmm.
Sesi geliyor zaten.
Abi bak çifte pompalım var.
Ne güzel. Benim o yok. Benim poğaçam var.
Adam sana doğru geliyor abi. Yemin ederim sana doğru geliyor.
Gelsin.
Arkanda abi şu an tam. Dursa çok şey yapacağım da durmuyor.
Biliyorum.
Geldi mi sana sesi?
Geldi geldi yanımda.
Durduysa söyle. Ona göre basacağım.
Durdu durdu. Eve girdi şimdi.
Tamam dışarıdan basayım mı?
Hı hı. Benim pompalısı var.
Tamam bekle, girme bensiz. Kaçıncı katta?
Giriş katta lan.
Yan tarafta mı? Nerede?
Öldüm. <laughs> Giriş de hemen üst kata çıktı. Çıkıyor.
<laughs> Abi nasıl sıktım bilmiyorum da iki mermi sıktım herhalde. Direkt reload attım çünkü.
Ha.
<laughs> Afiyet olsun abi.
Eyvallah eyvallah.
Abi Murat biraz oyna diyordun. Hatırlıyor musun? Abi geldiğin yerde doluyum.
Oynama şeklimize bak ya. Kafayı yersin ya. Bir de diyoruz ki abi bizi niye kimse takip etmiyor? Niye kimse izlemiyor?
Ne var abi bizim oyunda? Hı?
Yarrak gibi oynuyoruz.
Korkusuz korkak gibi oynuyor olabiliriz. Kırmızı evleri rush atalım mı?
Hayır.
Şeyim şu an.
Benim canım yok.
Ben değil miyim ya?
Aynen.
Abi onları da boğabilirim ister. 4x var almak ister.
Yok. Olabilir. Nerede? Burada mı?
Orada bir yer, her yerde.
<clears throat> Bak şimdi bana 4x'i verdin ya.
Ha. Ben niye AKM yerine M16 aldım hocam? Bir dakika. Sen mi sıktın onlar mı sana sıktı?
Ben.
Onlar nerede?
Bilmiyoruz işte, o yüzden bait attım ya.
Abi gel biz ucundan yanaşalım, onlar gösterir.
Ay ay Fatih'im.
Fırından yaklaşayım mı?
Ne?
Fırından yaklaşayım mı?
Yaklaşırsan yaklaş.
Sen? Motor var gitmek istersen. Arkadaki binalar bence bunlar, biliyor musun?
He öyle zaten.
Abi sen niye trollüyorsun beni şu an?
<laughs>
Kaplaması güzelmiş ha buranın.
Aa üstümüz var. Ya kan gibi siktir ya. Kinder komando mu? Orada.